Herkese merhabalar. Şelale ve Taylan arasında Yan Oda'da bizleri neler bekliyor olacak? Yan Oda dizisi biliyorsunuz arkadaşlar, yayınlandığı bölümlerle bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Taylan ve Şelale aşkı devam edecek mi? Biliyorsunuz ilk etapta birbirlerini sevmeyen Taylan ve Şelale şimdilerde ise birbirlerinden hoşlandıklarını anlayacaklar. Hem Taylan Şelale'den hoşlanıyor hem de Şelale Taylan'dan hoşlanıyor arkadaşlar. Bu haftaki bölümde de tam yakınlaşmaları esnasında biliyorsunuz annesi devreye girmişti ve bu ikilinin arasında hep bir annesi olması düşünülüyor arkadaşlar. Ve kimler Taylan ve Şelale artık rahat bırakılsın ve aşklarını yaşasınlar isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Yan Oda dizisi biliyorsunuz arkadaşlar yeni bir dizimiz ve reytingleri de gayet iyi durumda ve bir erken final olması düşünülmüyor. Sizler de Yan Oda dizisi erken final yapmasın, önümüzdeki sezonda da kaldığı yerden devam etsin istiyorsanız videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için de kanala abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.